Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Biri tek işlemde 64 milyon Shiba Inu, 24 saatte 85 milyon yaktı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Son 24 saatte 85 milyondan fazla Shiba Inu, SHIB, tek bir işlemde 63,86 milyon yandı. Shiba Inu topluluğu, son 24 saat içinde 9 ayrı işlemle toplu olarak 85,01 milyon, şaşırtıcı bir miktarı dolaşımdan sonsuza kadar kaldırdı. Günün en önemli yakma işlemi basım saatinden yaklaşık 4 saat önce gerçekleşti. Etherscan.io tarafından sağlanan verilere göre, bilinmeyen cüzdan, ölü cüzdana tek bir işlemde 63,86 milyon SHIB gönderdi. Bu büyük yanık, genel Shiba Inu yanma oranının son gün içinde %2439,55 artmasına neden oldu. Geliştirme, merakla beklenen Shibarium beta lansmanı ile ilgili heyecan verici haberlerin ortasında geliyor. Son zamanlarda, SHIB'in lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, dünya çapındaki geliştiricileri Shibarium Beta için giriş formunu canlı hale getirerek Shibarium'u geliştirmeye çağırdı. Bunu kolaylaştırmak için Shiba Inu ekibi, Shibarium Tech adlı yeni bir web sitesi başlattı. Ancak ekip hala tam lansman tarihini açıklamasa da Kusama, ekibin onu mümkün olan en kısa sürede Shibarium belgeleriyle birlikte yayınlamaya hazır olduğunu doğruladı. Bu gelişmelerin yanı sıra Shiba Inu, piyasa değeri bazında stablecoinler hariç dünyanın en büyük 10. kripto para birimi haline geldi. Ayrıca daha önce The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere Binance US platformundaki SHIB USD çiftini değiştirirken Shiba Inu için Amerika Birleşik Devletleri dolarına karşı yeni bir ticaret çifti tanıttı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.